Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte Toca World'de bir şeyler yapacağız. Annem <sighs> canlarım çok özür dilerim. Bugün sesim çok fazla gelmiyor. Size birazcık dikkatlice <laughs> bağıracağım. Çünkü gerçekten çok hastayım. Ben sizi yalnız bırakmadan güzel bir video çekmek istiyorum. Hadi bakalım şimdi Toca World'de bir şeyler yapacağız. İnsan yapmayacağım tabii ki de ben ailem... Ay canım gerçekten çok kötüyüm, özür dilerim. Böyle ailemlerle vakit geçireceğiz. Ay çok kötüyüm ya. Bir şey de anlatamıyorum ben şimdi hastalığımdan <laughs> ne diyeyim başka ya. <clears throat> Abi insanlarımıza bakalım mı? Bilmiyorum, bakalım insanlarımıza bakalım mı? Ne yapalım? Bir şeyler değiştirelim mi? İnsanlarımızı değiştirme şeyi de olabilir. Değiştirelim mi? Bakalım. Bence bir eve gidelim. Şimdi 5. bölüm yapmak istemiyorum. Toca World'de normal bir vakit geçirme şeyi yapmak istiyorum. Ha ben bir bölüm daha çekmek istiyorum. Hadi ismini ne koyayım ben? Ne oldu? Yani bunun için ne olur bir isim söyleyin bana. Yorumlara gelmemiş ama bir sürü yorum gelmiş. Hastayım diye bakamıyorum. Gerçekten çok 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 özür dilerim. Çok özür dilerim. Bakamıyorum yorumlara. Bu videodan sonra bakarım. Ne yapalım? Hadi bakalım şimdi eve gidebiliriz. Çok meraklıyım. Bakalım şimdi 5. bölüm değil burada. Normal hani en başta çektiğim Toca World videolar var ya, onun gibi yapacağım yani. Normal 5. bölüm falan devam ettirmem. Yarın devam edeyim ya da akşam, bilmiyorum ne yapsam. <clears throat> Çok kötüyüm. Ay biz de gidelim artık ya. Kararımı değiştirdim, kararımı değiştirdim. 5. bölüme devam ediyoruz. Ha ben kararımı değiştirdim. Bundan sonra Brookhaven videosu gelecek. Bir gün nasıl geçiririm falan orada anlatırım. Hadi bakalım gidelim. 5. bölüm. Yarıda kaldı çünkü. Herkes böyle yarıda kalınca diğerini devam ettiriyor. Ben de onun gibi yapmak istiyorum. Falan. <laughs> Şuna bakmaya hadi ben başlayalım. Tık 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 tık. Din don din don din don din don. Anne! Anne! Of, annem evde değil. Alo anne. Efendim güzelim. Anne neredesiniz? Kapının önünde 2 saattir zile basıyorum. Açmıyorsun kapıyı. Duşta mısın? Kızım biz çarşıdayız. Anne anahtar da yok. Kızım kapıya bir şey yaptı açılır. Kenarlara bir yere bak, anahtarı oraya koymuşum, hatırlamıyorum nereye koyduğumu. Tamam anne.
Kızım hiç çantanda yedek anahtar yok mu? Ya bilmiyorum. Bak kızım ne olacak? Of tamam ya. Anne çantanda yedek anahtar varmış. Tamam kızım hadi bay bay. Nereye gittin? Çarşıya boş versen hadi. Uf, tamam bay bay. Ben de eve geçeyim artık. Ne yapıyorum ben? <laughs> Kıt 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 kıt. Ah, geldim. Annem de nasıl kilitlemiş kapıyı ya. <clears throat> Anahtarı da şöyle koyayım da. Koyacağım şaşırdım. Şu ya. Çantamda bunu anahtarım. Şimdi yarın içinde çanta hazırlayacağım. Bir maske yapayım yüzüme. Yavrum, yavrum, sevdim, cın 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 cın. Na, na. Ay kanka. Kankam arıyor ya. Alo kankam. Ay canım benim. Efendim, bir şeyler konuşalım diye dedim ya. Sen niye hemen gittin eve? Canım sıkıldı. Ya bir şeyler yapardık ya. Kanka sana da başlayacağım şimdi. Oo. Kanka başlayacağım. Sus. Kanka ya sohbet edelim. Ben seni görüntülü arayayım mı? Ara. Ha kanka aradım. Ay canım maske mi yapıyordun? Evet kankam. Şimdi çantamı falan hazırlayacağım. Geldi başıma gene bela. Yarın. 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 Evet bu varmış. Çantamda hep ben anahtar bulacağım. Fakir fakara. Fakir fakara yapacağım. <clears throat> Benim çantam hazırladı. Ne yapalım? Bu sohbet etmişler falan filan. Aha. Din don din don din don din don don din don din don din. 2 saattir kapı çalıyor kanka dur. Allah benim kızımın rahatını bozdum ya, yanımda anahtar varmış. Geldim geldim. Çıkır çıkır. Anne! Döveceğim seni en sonunda ya. Hadi geç ya. <laughs> Boş ver kızım. Bakma sen annene. Ay ben seni bir kere dövebilir miyim? Ya. Döverim anne. Döv. Nah döverim. <laughs> Uf kızım ya. Akşam biz yengenlere gideceğiz. Geliyor musun? Gelin mi? Bilmem. Allah bilir. Get you, Magellan, got a me from Mario. Biz şuraya telefonları koyalım. <clears throat> Tamam anneciğim, benim işim yok. Kankamla konuşuyorum. Foy. Ha kanka. Tamam hadi görüşürüz. Öptüm. Telefonu da kapatayım, ben de uyuyayım artık ya. Ask you, Angelman, get a me for you. İyi geceler baba, iyi geceler annem. Bay bay. İyi geceler kızım. İyi geceler kızım. Ay ben de yoruldum gerçekten bugün, ne yaptık yani biz bu kadar. Saçımız var zaten. <clears throat> İyi geceler, iyi geceler. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. 6. bölümünü istiyorsanız abone olacaksınız, like atacaksınız. Yorumları okuyacağım. Bundan sonra Brookhaven'da gelebilir. Öptüm, kendinize iyi bakın. Bay bay.